Herkese merhaba. Ben Ahmet Vericiel. Mobilya sanayinde tasarım, projelendirme, maliyetlendirme ve planlama süreçlerini anlattığımız ve video setinin ikinci videosunda birlikteyiz. Birinci videoda biliyorsunuz gövdeyi anlatmıştık. Bu gövde tasarımını anlatmıştık. Bu videoda da arkalık tasarımını anlatacağız. Arkalık tasarımını anlatmadan önce birinci videoyu izleyen bazı arkadaşların bazı sorular oldu. Onlara cevap vermek istiyorum. Arkadaşların soruları genellikle şu yönde. Bu programda biz sadece tasarım mı yapabiliyoruz yoksa bunu üretim verisine dönüştürebiliyoruz mu diye sordular. Arkadaşlar Topsolid programı bu yönüyle de çok güçlü bir program. Buradaki hazırladığımız tasarımların daha sonra üretim süreçlerine dönüştürülmesi çok hızlı ve çok detaylı bir biçimde gerçekleştirilebiliyor. Ayrıca bazı arkadaşlar da şöyle sormuşlar. Tamam, siz bunları tanımlıyorsunuz ama orada delikleri, akslara atılıyor mu diye sormuşlar. Şimdi burada size bununla ilgili görsel olarak göstereceğim. Örnek veriyorum. Bu bizim gövdemizin şu bağlantı sistemini görüyorsunuz. Burada sağ ve sol yan tabloları gizleyeceğim. Bağlantı elemanlarını da gizleyelim. Örnek veriyorum, burada kavelayı da gizleyelim. Gördüğünüz gibi delik aksları atılmış durumda. Sağ ve sol yan tabloları iptal edip alt ve üst tabloları açıklar açarsam bunlar da gördüğünüz gibi atılmış durumda. Siz isterseniz burada gelip gövde tipinde veya ana bağlantı tipinde bağlantı tipini değiştirirseniz, örnek veriyorum minifix değil de minifix kavela sistemine dönüştürürseniz gördüğünüz gibi bazı parçalar göründü. Fakat bu sizi yanıltmasın. Bunun sebebi burada değişiklik yapmamızdan kaynaklanıyor. Bunların hepsini şöyle yapalım. Tekrar açtığım zaman gördüğünüz gibi minifixler atıldı. Minifixleri gizlediğim zaman minifixleri burada deliklerini, akslarını görebiliyorsunuz. Deliklerini görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, modelin tipini değiştirmek istiyorsanız da şuradan tekrar şunları açayım görünmesi adına. Bağlantı elemanları üzerinde dursun, gizli dursun. Şöyle yapıyoruz. Şuradan gövde tipini gelip modify deyip alt ve üst tarafı tersine döndürdüğüm zaman bakın gövde dönüşüyor. Tam minifixler tekrar geliyor. Bunları tekrar gizliyorum. İzlediğim zaman gördüğünüz gibi delik aksları tekrar görünüyor. Evet, şimdi arkalık tasarımına tekrar dönelim. Bunları açığa çıkaralım. Şimdi arkadaşlar arkalık tasarımı ile ilgili olaraktan önce şu modülümüzün tipini eski sisteme dönüştürelim. Çünkü saçma bir modül ortaya çıktı. İstersen bunu geriye çekebilirim ya da sağ ve sol yan tabloları ileri alabilirim. Ama ben mevcut tasarımı bozmak istemiyorum. O yüzden gövde tipimi eski haline geri döndürmek istiyorum. Gövde tipim eski haline döndü. Bağlantı sistemleri aynı şekilde kaldı. Şimdi arkalığımızı ürün üzerine yerleştirmeye başlayacağız.
Bu arada şunu belirtmek istiyorum son olarak. Topsolid'de bir mobilyayı sadece çizmezsiniz, aynı zamanda üretirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylarıyla üretilebilir. İkinci olarak burada arkalığı tanımlayacağız. Arkalıkla ilgili olarak öncelikle arkalığın seçeneklerini göstermek istiyorum. Arkalık gördüğünüz gibi farklı farklı seçenekler koydum. Bunlar default ayarlar gibi. Arkalığı ilk atadığınız zaman size birlikte gelecektir. Şimdi öncelikle şuradan standart bir tane arkalık tam bini 8-4 mm çivili bir arkalık atayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kabini seçmem gerekiyor. Yani gövdeyi seçiyorum. Topsolid boşluğu algılayıp kendisi bunu yerleştiriyor. Bakın geldi. Burada yerleşti. Şuradaki mesafeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Çok basit arkadaşlar. Burada parametreleri var bu arkalık. Şöyle yapalım. Şuraya da diyelim. Arkalığımız seçeneklerinin içine koyalım. Draw'ları açtığımız zaman şurada kenar mesafe, pardon, çıkıntı üst mesafesini 25 mm yaparsak bu gelir tam buna, pardon 30 mm yapmıştık. 30 mm yaparsak bu gelip tam olarak buna binecektir. Arkadaşlar bu birinci tipimizdi. Şimdi ben bu birinci tipimizi silmek istiyorum. Yerine diğer ikinci tipi tanıtacağım. Arkadaşlar bunlar gelirken ilk başta ilk arkalığı çağırdığımızda bununla çağırıyorsunuz. Fakat daha sonradan değiştirebilirsiniz. Yani bu arkalığı çağırıp bu arkalığa dönüştürebilirim. Ama ben hazır ayar olması adına önce buradan başladım. Şimdi 8 mm arkalık plastikliği seçelim. Pardon, bir de lambalıyı seçelim. Ondan sonra 8 mm arkalık plastikliği seçeceğim. Lambalı arkalığı seçiyorum. Lambalıda da zımba telli bağlantıyı kullandım örnek olarak. Ama bunları ileride değiştirebilirsiniz de sonradan. Şimdi arkalığı oturtturacağım modülü seçtiğim zaman OK dedim. Kendisi algıladı. Burada prosesleri var şu anda. Proseslerini uygula dedim. Gördüğünüz gibi arkalık yerleştirdi. Şuradan arkalığımızı katmana atayalım. Evet, gördüğünüz gibi lamba kanalları açıldı. Arkalığımız buraya yerleştirildi. Zımba telleri üzerinde hazır halde geldi. Şimdi arkadaşlar son olarak bu arkalığımızı da siliyorum. Son olarak da size direkt kanalla 8 mm'lik piyasada en çok kullanılan arkalık tipini burada göstereceğim. Arkalık plastikli, normal plastik arkalık. Bunu buraya yerleştirdim. Tekrar yine proseslerine dedi. Otomatik olarak evet dedim. Şuradan arkalığımızı bir başka katman aldığım zaman, bunu kapattığım zaman gördüğünüz gibi arkalığımızın kanalı da hazır olarak açılmış halde geldi. Şimdi arkadaşlar arkalığımızı tekrar açalım. Buradan arkalığımızın parametrelerini değiştirerek neler yapabileceğimizi görelim.
Başlangıç olarak arkalığımızın sayısından bahsediyor. Burada arkalık sayısı 5 tane. Arkalık sayısı, bu arkalık sayısını değiştirebiliriz. Örnek veriyorum, 4 tane yapabiliriz. Bildiğiniz gibi biz baştan bir kabin tanımlamıştık. Pardon, özür dilerim. Bir blok tanımlamıştık. Blok neydi? 4 kapaklı bir modül olduğunu söylüyordu bize blok. Bunu kapatalım. Biz de 4 kapaklı olarak 4 tane arkalık olarak değiştirebiliriz. İsterseniz bunu 2 de yapabilirsiniz. Sağda solda yarım arkalık diye. Şimdilik 4 olarak devam ettireceğiz. Bu tamamen değişken. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Su yönü önceki derste gövdede tanımladığımız gibi arkalıkların su yönüyle ilgili bir durum. Burada 1 yaptığımız zaman bunlar yatay olacaktır. 0 yaptığımız zaman dikey olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkalık profil birleşim genişliği. Şöyle arkalığa üstten baktığım zaman şu görünüm moduna geçeyim. Şimdi burada arkalıkların şu birleşim noktalarındaki profillerin genişliğinden bahsediyorum. Bu mesafe değişken olabilir. Profile göre gördüğünüz gibi artıp azalabiliyor. Şimdi üst bağlantı çoğaltma ara boşluk diyor arkadaşlar. Bu parametreye daha sonra geçeceğim. Üst bağlantı çoğaltma ara boşlukla ilgili ne olduğunu. Daha sonra şu aşağıdaki belli parametre değiştirdiğimde onu da aynı şekilde değiştirilebildiğini göreceksiniz. Tekrar görünüm modunu bu moda geçiriyorum. Arkalıkların kalınlığı, arkalığımızın kalınlığı. Şöyle üstten bakalım arkadaşlar. Arkalığımıza tekrar tekrar bu görünüm moduna geçelim. Arkalığımızın kalınlığıyla başlayalım. Arkalık kalınlığı 8 mm. Bunu istersen ben burada 4 mm yapabilirim veya 3 mm yapabilirim. Pardon, 3 mm yapalım. İsterseniz de burada siz kendi belirlediğiniz bir kalınlık değerini girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siz değeri girdiğinizde arkalık kanalı ve arkalıkta kullanılan plastikler kendisi otomatik olarak arkalıkla birlikte hareket etmekte. Standart olarak piyasada alt bunu 8 mm kullanmakta. Ama isterseniz siz de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkalık içeri giriş mesafesi dediği arkadaşlar, şu arkalığın şu ön yüzünün arka tarafa, gövdenin arka tarafına olan mesafesi. Bunu 25 mm olarak tanımlamışım ben. Ama isterseniz siz değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu 30 mm olsun dediğimde 30 mm. Bazı üreticiler bunu daha da geriden bağlıyorlar. Örnek veriyorum 20 mm gibi. Ama ben standart olarak bunu 25 mm olarak öğrendim. Ben 25 mm tanımlıyorum. Ama siz istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Şu çıkıntı denilen mesafe arkalıkların sağ ve soldan kanal yönündeki çıkışlarından bahsediyor. Örnek veriyorum, sol çıkıntı mesela 12 mm yapalım. Gördüğünüz gibi 12 mm arttı. Arkalık plastiği de onunla birlikte hareket etti. Arkalık plastiği onunla birlikte hareket ettiği için bunu buradan parametresini değiştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bağlantı kenar mesafe sol parametresini 12 mm yaptığımda otomatik olarak arkalık plastiği de bu tarafa doğru yaklaşacaktır. Tekrar 12 mm mesafe alacaktır.
Bütün tüm şeyleri, örnek veriyorum kanal derinliklerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz şimdi baştan standart olarak kullanılan 9 mm'ye 9 mm kanala geri geçeceğiz. Şuradaki bunu 9 mm yaptım. İstediğiniz yöndeki tüm girinti çıkıntıları arttırıp azaltabilirsiniz. Arkalık profil alt boşluk. İşte arkadaşlar şimdi bazı arkadaşların dikkatini çekmiştir burada ilk mobilyayı yerleştirdiğim zaman. Burada görmenizi istiyorum. Pardon. Şu alt boşluk, üst boşluk. Örnek veriyorum bunu arkalık şu anda 9 mm içeride. Fakat bu 20 mm burada gördüğünüz gibi. Ben bunu 9 yaptığım zaman gördüğünüz gibi tam 9 mm olarak tam buraya yerleşir. Aynı şekilde bütün şeylerde aynı şekilde 9 mm olmuştur. Üst boşluklarda aynı şekilde 9 mm istiyorsan üst boşluklarda 9 mm yerleşebilir. Kanal başlangıç alt, kanal bitiş alt diyor arkadaşlar. Şimdi bu kanalları bildiğiniz gibi şuradaki başlangıç ve bitiş parametreleri şuradan göreceksiniz. Ha, pardon, özür dilerim. Şu mesafeler aslında bahsettiğimiz buradaki parametreler. Bazı modüllerde bazıları bunu buradan tamamen çıkarırken mesela ben şurada şu üst tabloya baktığınız zaman bu burada gördüğünüz gibi burada şurada bitmekte. Şu kısımda gördüğünüz gibi kanal arkadaşlar. Bunu istersen mesela örnek veriyorum üst tablonun başlangıç ve bitişini sıfır alalım mesela. Kanal başlangıç, kanal bitişlerini kanal başlangıç üst diyor mesela, burasını sıfır alalım mesela. Gördüğünüz gibi pardon bu bitiş demek ki kanal bitiş üst diyor. Bunu da sıfır alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanal sona kadar geliyor. Hatta isterseniz bunu eksi bir parametre yazdığınızda da buradan çıkarabilirsiniz. Zaten burada şu anda kanalım buradan çıkışı da görünüyor. İsterseniz bunu mesela şöyle yapalım. Bitişti bu. Üst diyor mesela. Eksi 10 dediğimde buradan kanal açıp çıktığını görebilirsiniz. Ama böyle mobilya biraz ilginç olur. Bunu 9 mm'ye tekrar geri ayarlıyorum. Bu üstü de 9 mm'ye tekrar geri ayarlıyorum. Bununla tüm arkalıklarını, kanallarını, giriş çıkışlarını bu şekilde değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum şu sağ ve sol yanlar. Şu anda görüntüleri arkadaşlar tamamen açılmış önünde. Bunun da yine bunun sebebi başka bir şey. Bunu aynı şekilde örnek veriyorum artı diyerek bu mesafeyi arttırıp azaltabilirsiniz. Mesela 9 18 dersem bu kanalı yarım açacaktır ama böyle bir mobilyada böyle bir şeye gerek olmayacaktır.
Devam ediyoruz. Bağlantı durumları diyor. Altta, üstte. Şimdi arkadaşlar bu örnek veriyorum, siz bu mobilyaları tasarladınız ama şöyle bir şey de olabilir. Mesela bu modülü ortadan yaran bir dikme veya kayıt atıldığında veya sabit raf atıldı. Arkalığı da biz tutup onun üstüne kadar götürmek istiyoruz diyebilirler. Yani bununla ilgili ileride dikme yaparken bir örnek vermek isterim ama şimdi örnek veriyorum. Arkalığı mesela yukarıda bağlayacağız diyebilirler. Bakın şöyle göstereyim size. Bu arkalığı seçtim ben. Bloğunu seçiyorum. Dedim ki yukarıda shift diyelim. Mesela 500 mm yukarıda olsun diyelim. Yarım sant şey. Okey dedim. Geldim. Bu mesela arkalıkta şu anda bu şekilde görünüyor. Şurada bir bağlantı olmasına gerek var mı arkadaşlar sizce? Yok. O zaman buradan bu bağlantıyı iptal edebilirsiniz. Bağlantı durumu alt değil. Mesela modify diyelim. Bağlantı yok seçeneğini seçersem gördüğünüz gibi bağlantılar iptal olur. Burada siz bir dikme atıyorsunuz. Bu dikmeye kanal açmak isterseniz o dikme arkalı dikmeyi buraya yerleştirdikten sonra otomatik olarak kanal açılacaktır. Bununla ilgili daha farklı örnekler de ortaya çıkabilir. Uzun vadede arkadaşlar sorular olursa o sorulara cevap vermeye çalışırım. Örnek olarak hazırladıklarımda. Şimdi devam ediyoruz. Bağlantı durumu alt üstü seçtik. Şimdi bağlantı tipi seçeneği geliyor. Arkadaşlar bu biçimdeki bir bağlantıda şu bağlantı durumu altı, tekrar bağlantı var yapalım. Bağlantı var yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi bağlantılar ilginç bir durum almış. Burada bunun üzerine binmiş. Bunları ileride size göstereceğim, değiştirebileceğimizi. Şimdi evet, tam oraya geldik zaten. Bağlantı tipi diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki bağlantı tipiyle ilgili olarak burada bu bağlantı tipinden başka farklı bir bağlantı tipi, arkalık plastiğinden başka bir bağlantı tipi vardır ama genelde bu tür mobilyalarda yani bu tarz bağlantı plastikleri kullanılıyor. Size örnek veriyorum. Siz burada bağlantı tipiyle ilgili seçenekleri görmenizi istiyorum. Şuradan modify diyelim. Arkalık bağlantı plastiği, tel ve çivi kullandım ben. Şimdi örnek veriyorum, ben arkalık örnek veriyorum. Teli görmek istiyorsanız, tel bağlantıyı görmek istiyorsanız şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradaki arkalık giriş mesafesini 0 0 yapalım mesela. Çıkıntılarını mesela bunun alt üst çıkıntı mesafelerini 18 8 Yaptım. Sonra da burada bağlantı tiplerini mesela şöyle bunlara tel yapalım mesela. Altın bağlantı tipini tel yaptım. Geldim buraya da farklılık olması adına bunu da çivi yapayım dedim mesela. Şunu çivi yaptı şu anda. Üstü pardon çivi yaptı. Gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum sağ ve solu da yine tel ve çivi yapabilirsiniz. Yani tamamen değişkenler kontrol altına alınabiliyor bu örnekte olduğu gibi. Bunu ben kendim hazırladım bu parametrelerin hepsini. Evet, şimdi buradan tekrar eski haline dönüştürmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Arkalık çıkıntısını yine şuradan içeri giriş mesafesini 25 mm aldım. Evet. Şimdi bu bağlantıların kenar mesafesileri ile ilgili. Az önce bununla ilgili size anlatmıştım zaten bu kenar mesafesi durumunu. Siz mesela örnek veriyorum içeri girinti mesafesiyle ilgili bir durum bu. Örnek veriyorum sizin çıkıntılarınız mesela şu anda sol tarafa bakıyoruz. Sol taraftaki çıkıntıyı mesela 12 mm yaparsanız gördüğünüz gibi plastik de onunla birlikte içeri girdi. Neden? Plastiğin mesafesi arkalığın ucuna mesafeliydi. Buradan gelip kenar mesafe solun buradan da 12 bağlantını gördüğünüz gibi 12 yapmanız gerekiyor. Bunları tekrar yerine alalım. Şuradan çıkıntıyı da 9'a aldım. Tamam. Şimdi burada son bir olay daha anlatmak istiyorum. Bağlantı sayıları geldiğimiz. Örnek veriyorum şu anda burada alttaki bağlantı sayısı 3 tane olduğu için H plastiklerle H arkalık plastikleriyle çakışma durumu var. Örnek veriyorum bunu siz 3 adet değil de mesela 4 adet yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4 adete dönüştü altlar. Aynı şekilde üstleri de 4 adet yapalım. Bağlantı sayısı üst 4 adet yapalım. Tamam. Sağ ve sol yanlara da 5'er tane yapalım. İlginçlik olması adına, farklılık olması adına. Şimdi burada diyelim ki burada yine bir H profilin üzerine denk geldi. Mesela 4 tane arkalık dağıtmak istiyorsunuz. 4 tane H plastiği var. Bunlar birbirine denk geldi diyelim ki tasarım aşamasında. Hiç sorun değil arkadaşlar. Şurada mesela alt bağlantının ara boşluk mesafelerini değiştirebildiğim kısma geldim. Örnek veriyorum burada birinci değil ikinci bağlantının ara boşluğunu arttırmak istiyorum mesela. 20 dedim. 20 mm kayar gördüğünüz gibi. Hatta böyle biraz farklı kaydırırsam daha iyi anlaşılır. 200 dedim. Gördüğünüz gibi bakın şu 200 mm bu tarafa geldi. Eksi 200 dersem de öbür tarafa gidecektir.
Bu tarafa doğru kayacaktır. 0 dediğimde de yine mevcut konumuna geri dönecektir. Her şeyin bakın burada seçtiğiniz zaman kendini belli eder. Bunun ileri geri mesafesi, yani offset değerlerini buradan bunların hepsini sıra sıra buradan ayarlayabilirsiniz. Bu alt için geçerli. Üst için de sağ ve sol için de bu parametre değişkenleri bulunmaktadır. Evet, arkalık tasarım ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste size dikme ve sabit raf anlatacağım.